Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere muşmula sirkesi nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. İlk önce meyvelerimizi çeşme suyu değil, hazır su veya kaynatılmış soğutulmuş suyla veya kaynak suyuyla yıkıyoruz. yirmi dört saat kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra meyvelerimizi güzel bir şekilde bu baş kısımdaki çöplerden temizliyoruz. Meyvelerimizin çöp kısımlarını bir bıçak yardımıyla komple böyle çıkartıyoruz. Çünkü bu bunların içerisinde küçük gözle görünmeyen minik canlılar olabilir. Tam olgunlaşmış hurmalarımızı ezerek, olgunlaşmamış hurmalarımızı da küçük küçük doğrayarak kavanozumuzu hazırlayalım. Olgunlaşmış olan meyvelerimizi kavanozumuzun içerisine koydum. Sert olanları da çok küçük bir şekilde doğradım. Yine bir bardak yardımıyla iki üç şöyle bastırarak ezme işlemi yapacağım muşmulamızda. Bu şekil. Muşmulamızı ezdikten sonra doğradıklarımı da üzerine ilave ettim. Şimdi su oranını ayarlamaya geldi. Normalde kavanozumuzun yarısına kadar meyvemizi iki parmak geçirerek iki parmak da kavanozumuzun aşağısından bırakarak suyumuzu ekliyorduk. Ama şu an meyve oranımız az olduğu için meyve oranımıza göre suyumuzu koyacağız. Bakın beş parmak meyvelerimin miktarı, beş parmakta yukarısına kadar su ekleyeceğiz. Ekleyeceğim su miktarının yerine kalemle işaret koydum. Yanlış yapmayayım diyerek ne eksik olsun suyumuz ne de fazla olsun. Suyumuzu ekledikten sonra dört beş saat bek- bekletiyoruz. dört beş saat sonra şeker oranını ayarlayacağız. Meyvelerimiz taze olduğu için suyu ekledikten sonra dört beş saat bekliyoruz. Eğer kuru meyveden yapmış olsaydık yirmi dört saat bekletecektik. Şimdi dört beş saat bekliyoruz. dört beş saatin sonunda <clears throat> şimdi tatlandırma aşamasına geçiyoruz. yüz milimlik bir çay bardağımıza suyumuzu ekliyoruz. Test suyumuzu hazırlıyoruz. iki buçuk tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ben erime aşamasını beklememek için önceden hazırladım. Şekerimizi karıştırarak iyice erittim. Şimdi test suyumuz hazır. yüz milimlik çay bardağına iki buçuk tatlı kaşığı ayarladığım şeker tatlandırmasıyla yaptığım sirkelerin hiçbirinde bir sorun yaşamadım. Şimdi sirkemize azar azar şekerimizi ekliyorum ve karıştırıyorum.
Şekerimizi azar azar ekleyip on on beş dakika bekletip öyle tatlandırma olayına bakıyorum. Fazla olmasın, eksik de olmasın. Tabii ki tatlandırma olayını doğal bal ve pekmezle de yapabilirsiniz. Benim elimde olmadığı için ben toz şekerle tatlandırıyorum. Ara ara kontrol ederek sirkemizi hazırladığımız tatlandırma testimize göre ikisinin tatlandırma oranını eşitliyoruz. Şimdi ben şu kadar toz şeker kullandım veya şu kadar toz şeker kullanılır demiyorum. Çünkü her kavanozun ölçüsü farklıdır. Kullandığımız miktar, sebze, meyve miktarı farklıdır. O yüzden yapacağımız tek şey sirkemizin suyunu hazırladığımız test suyumuza eşitlemek. Bu suyu asla bunun içerisine dökmüyoruz. Sadece tat oranını ayarlamak için ikisini kontrol ediyoruz. Bir bunun tadına bakıyoruz. Bir de tatlandırma yaptığımız sirkemizin tadına bakıyoruz. Eşitliği sağladıktan sonra sirkemizi bir köşeye alarak her gün üstten çorba gibi karıştırmayacağız. Üstten bu şekil karıştırarak meyvelerimizin çökmesini bekliyoruz. Sirkemizin bulunduğu ortamın sıcaklığı da sirkemizin fermentasyonu için çok önemlidir. yirmi iki ile otuz iki derece arasında olması gerekir. Şu an bizim evimizin sıcaklığı da sirkemin bulunduğu ortamda yirmi üç derece, gayet iyi. Muhakkak sirke kurun tarihlerinin üzerine yazıyoruz ve her gün böyle üstten karıştırarak meyvelerimizin çökmesini bekliyoruz. Sirkemizi her önümüze gelen kaşıkla karıştırmıyoruz. Sirkemize ait bir tane kaşığımızın olması gerekiyor. Ben üzerine de yazdım. Bunu ister tahta kaşık tercih edebilirsiniz, isterseniz çeliği kaliteli olan demir kaşık tercih edebilirsiniz. Asla deterjan kullanmıyoruz. Suyla yıkıyoruz ve e, temizlik aşamasında da karbonatlı suyla iyice temizleyip kaşıklarımızı kaldırıyoruz. Sirkemizi karıştırdıktan sonra da kapağını çok sıkı bir şekilde kapatmıyoruz. Bir tık açık bırakarak kapatıyoruz. Meyvelerimiz çökene kadar. Sonra bez örtüye geçeceğiz. Meyvelerimiz çöktükten sonra bez örtü kullanmaya başlayacağız.
Meyvelerimizin çökmesini beklerken sirkemiz ana oluşturmaya başladı. Fakat bakın sirkemizin üzerinde meyvelerimizden var. Bu ileriki zamanlarda kef yapabilir. Bu da sirkemizi riske atabilir. Böyle bir durumlarda da ne yapıyoruz? Anayı kaşığımızla tekrar içerisine batırıyoruz. Yüzeyde olan meyveleri bir gün daha, bir iki gün daha bekleyelim. Tekrar çökmezse yüzeyinde olan meyveleri alarak tekrar sirkemizin ana oluşturmasını bekleyelim. Üzerinde hurma taneleriyle yapışık olan sirke anamızı aşağıya e, sirkemizin içerisine iteklemiştik. Yine kalan yüzeyde iki üç tane hurma tanesi vardı. Bir iki gün daha beklemiştim onun aşağıya düşmesi için. Yine düşmediler. Tekrar onlar yüzeydeyken yapışık bir sirke anası e, oluşmaya başladı. Bu kez bu sirke anasının içerisine iteklemiyorum. Alıyorum sağlıklı bir sirke anası oluşması için. Evet, meyve yapışıklı sirke anamızı aldım. Şimdi ağzına bez örtü kapatarak tekrar bir sirke anası oluşmasını bekliyoruz. Kapağı çıkarıp bez kağıt havludan da yapabilirsiniz. Bez örtü de örtebilirsiniz. Sirke anamız oluştuktan sonra aynı bakın kuşburnu sirkemdeki gibi bunun günü tamamlandı. sekiz ila on iki hafta e, sirke oluşumu zamanıdır. Şimdi bakın sirke anamız kendiliğinden aşağıya sirkemiz içerisinde kendini bıraktı. Bu işlem olduktan sonra sirkemizi güzelce süzgeçten geçirip bez örtülerden veya işte e, bez torbalardan geçirip şişeleme işlemini yapıyoruz. Sirke anamız çok güzel oluştu. Sirke oluşumu sekiz ila on iki haftası arasında değişmektedir. Sirke anası alt kısmına düştüğü zaman sirkemiz olmuş demektir. Biraz önce de kuşburnu sirkemizde göstermiştim bu durumu. Yine de koku testi yapıyoruz. Alkol, asetan, aseton, ilaç odası gibi kokulardan arınmış olacak. Keskin kokladığınızda genzi yakan şeklinde olmalıdır. Bazen analar kavanozun kenar kısmına yapışabiliyor. Bu durumda zaman tamamlansa da düşmüyor. on iki haftası tamamlandıysa o zaman anayı kendimiz alabiliriz. Muşmula sirkemizin şu an durumu da aynen o durumda. Anamızı güzel bir şekilde alıp süzmeye başlıyoruz.
Sirke anamızı çıkarttık. Analarımızı kesinlikle atmıyoruz. Başka kurduğumuz sirkelerde e, geç e, oluşumu geç süren sirkelerde kullanabiliyoruz. Kremler yapıyoruz. Hatta krem yapmıştım. Onu da diğer videolarımın arasından bakabilirsiniz. Bunun üzerine az bir sirke koyarak kavanozu ağzını kapatıp dolapta saklayabiliyoruz. Şimdi güzel bir şekilde steril olan kaplarımızdan süzme işlemini yapalım. Posasını da iyice sıkarak süzüyoruz. İlk zamanlar hemen posasını atmıştım. Sonradan iyice tabii ki sirke yapımını öğrendikten sonra o posadan bile ne kadar fazla sirke çıkarıldığını gördüm. Artık atmıyorum, iyice süzüyorum posasını da. Sirkemizi süzdük ve şişelere doldururken üstte kesinlikle boşluk bırakmıyoruz. Ve yine kapağımızı iç kısmına streç filmle tekrar bir kapatarak iyice bir sıkılaştırıyoruz. Sirkemizi yaparken zaten üzerine kurulum tarihini atıyoruz. Tekrar sirkemizi süzdükten sonra hem kurulum tarihini hem de süzme tarihimizi atmayı unutmayalım. Sirke anamız da gayet sağlıklı bir şekilde. Muşmula sirkesinin faydaları oldukça fazladır. Böbrek, kum ve taşların dökülmesine destek olur. İnce bağırsak iltihabı, ishal ve dizenteriyi gidermeye yardımcı olur. Kan, kan dolaşımını düzenler. İçeriğindeki melain etken maddesiyle sinir sistemi ve kaslar üzerinde etkilidir. Sağlıklı bir sinir sistemi sahip olmanızı sağlar. Muşmulanın dış kabuğunu kaynatılarak içildiğinde de depresyon hapı içmiş gibi rahatlatır. Şeker hastalığına iyi gelir, zayıflamaya yardımcı olur. Metabolizmayı hızlandırır, bağırsakları çalıştırır, anemi tedavisi için faydalıdır, idrar artırıcıdır. Anne karnındaki ceninin düşmesine engel olur. Hamilelik döneminde farklı görüşler vardır. Bazı kaynaklar gebelik döneminde düşük yapmaya engellediğini savunurken bazı kaynaklar ise düşüğe neden olduğunu yazar. Bu konuda yine en doğru karar doktora danışmaktır. Cilt kanserine karşı tedavi eder. Ve elma, alıç, ahlat, kuşburnu, nar, sumak, ay, ayva sirke tariflerim de kanalımda mecbur, e, mevcuttur. Zeytinyağı, zeytin yaprağı, iğde, akasya, hanımeli bu sirke tariflerim de kanalımda mevcuttur. Bol şifalı günler dileyerek diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.